Diyeceğimi bilmiyorum. Hani boş zamanlarınızda kitap okuyun muhabbeti vardır ya, ben çok anlamam onu, bir insanın nasıl boş zamanı olur diye yani. Ancak yani hiçbir şey yapmıyor olmanız gerekir ki öyle boş zamanınız oluşsun. Dolayısıyla ek bir şeyler yapmak istediğinizde okuyabileceğiniz birkaç kitap önermek istiyorum. 6-7 tane kitap önerim olacak fotoğrafçılıkla alakalı. Espas Yayınlarından çıkan ve en büyük fotoğrafçılardan biri kabul edilen, bizim kompozisyon derslerinde uygun an, kritik an, karar anı, belirleyici an diye konuştuğumuz hikayenin bulucusu, bilicisi, kurucusu diyebileceğimiz bir ismi Henri Cartier-Bresson'un Pierre Assouline tarafından yazılmış olan biyografisinin yer aldığı Henri Cartier-Bresson kitabını öneriyorum öncelikli olarak. Bu kitabı okurken insan bazen şöyle düşünüyor gerçekten, ya şu makineyi alıp hemen sokağa çıkıp fotoğraf çekmem lazım diye düşünebiliyorsunuz. O manada mutlaka okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Tabii ki Bresson'un Magnum Ajansı'nı birlikte kurduğu fotoğraf dünyasının en haşarı isimlerinden biri olan ama dünyanın da en önemli savaş fotoğrafçılarından biri kabul edilen Robert Capa'nın biyografisini, Richard Whelan tarafından yazılan biyografisini, Agora Yayınlarından çıkan biyografiyi de okuma listenize almanızı hararetle tavsiye ederim. Yine Agora Yayınlarından çıkmış olan ve birçok fotoğrafçı için böyle çok önemli bir yer olarak kabul edilen, ki öyledir, Magnum Fotoğraf Ajansı'nı anlatan Russell Miller'ın yazdığı Magnum kitabını da öneriyorum. Magnum kitabında böyle çok efsane olarak görülen ajansın iç dünyasını da görmek anlamında ilginç şeylerle karşılaşacaksınız. Çok beğendiğiniz, çok böyle idol olarak gördüğünüz fotoğrafçıların hayatlarını farklı bir açıdan da görme şansınız olacak. Hararetle tavsiye ederim bu kitabı da. Geçtiğimiz günlerde Espas Yayınları tarafından yeni bir baskısı da yapılan Fotoğrafçı Olmak Üzerine David Hurn, Bill Jay ile Sohbet Ediyor kitabını da mutlaka başucu kitaplarından biri yapmak gerekiyor. David Hurn bir Magnum fotoğrafçısı ve uzun yıllar Magnum'da çalıştıktan sonra İngiltere'den bir fotoğraf okulundan davet alıyor ve oraya öğretim görevlisi olarak gidiyor. Uzun yıllar orada çalıştıktan sonra bir gün durup diyor ki ya ben bugün ölsem insanlar beni ne olarak hatırlayacak? Fotoğrafçı olarak mı hatırlayacak? Okul müdürü olarak mı hatırlayacak? Galiba diyor okul müdürü olarak hatırlayacaklar. Ya öyle hatırlamasınlar da fotoğrafçı olarak hatırlasınlar deyip tekrar Magnum'a dönüş yapıyor.
Bill Jay de David Hearn'ün ilk zamanlarında onun fotoğraflarını görüp hayran olan bir çocuk, bir genç. Daha sonra yıllar ilerledikçe bir yazar oluyor ve fotoğraf kitapları yazmaya başlıyor. David Hearn'ün Magnum'a dönüşüyle beraber onunla bir söyleşi gerçekleştiriyor. Söyleşinin ana teması Magnum fotoğrafçıları, National Geographic fotoğrafçıları bir konuyu nasıl çalışıyorlar? İşte bu kitap o sistematiği de anlatıyor. Dolayısıyla da özellikle belgesel fotoğraf ve fotoröportaj çalışmalarıyla ilgilenen arkadaşlar için çok önemli bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Yine geçtiğimiz yıl, 2 yıl önce Espas Yayınları tarafından yayınlanan Haluk Çobanoğlu'nun Bu Fotoğrafları Neden Çekiyoruz kitabını da ilginç bir örnek olarak okumanızı tavsiye ederim. Biraz beat kültürünü, biraz böyle günümüzde hani sokak fotoğrafçılığı için söyleniyor ya, böyle flanörün ya da işte gezgin ruhlu insanın fotoğraf macerası falan diye, işte o beat kültürünün biraz bu nasıl diyelim gezenti tiplerin, efendime söyleyeyim dünyayı farklı görmek isteyen insanların, farklı aktarmak isteyen insanların çalışmalarının bizim fotoğraflarımızı nasıl etkilediğini anlatan bir kitap. Haluk Çobanoğlu'nun bu kitabını da mutlaka şöyle komodinin üstüne koyup akşam yatmadan bir okumakta fayda var. Biraz önce David Hearn Bill Jay ile sohbet ediyor diye bir kitaptan bahsettim. Onun bizim için çok daha keyifli hale getirilmiş bir versiyonunu da söylemek isterim. Sevgili Özcan Yurdalan'ın Belgesel Fotoğraf ve Fotoröportaj kitabı da önemli bir kaynak yayındır. Birçok yerde bizim de yaptığımız atölye çalışmalarında ders kitabı olarak kullandığımız kitaplardan bir tanesi. İlk üç bölümünde Özcan Yurdalan belgesel fotoğrafın ne olduğunu, Türkiye'de ve dünyada nasıl çalışmaların yapıldığını anlatıyor. Ama dördüncü bölümden itibaren de bir belgesel fotoğraf çalışması nasıl yapılırı aktarıyor. Aynı zamanda herhangi bir fotoğraf çalışması yapılırken fotoğrafçının nasıl hareket etmesi gerektiğine dair de ipuçları veriyor. Dolayısıyla bu kitabı okuduğunuz zaman ve uygulamasına geçtiğiniz zaman oldukça faydalı sonuçlar alabileceğinizi söyleyebilirim. Bu da Agora Yayınlarından çıkan bir kitaptır. Ve bildiğim kadarıyla da Türkiye'de yayınlanan fotoğraf kitapları arasında böyle çok baskı yapan ve çok satan önemli kitaplardan bir tanesidir diye düşünüyorum.
Feyyaz abi çok teşekkürler. Sayın Feyyaz Taylan benim kitapları da tavsiye etmiş. Hazır o tavsiye etmişken o zaman ben de kendi kitabımı tavsiye edeyim. Ben de naçizane fotoğraf konusunda <clears throat> 5-6 tane kitap yazmış isimlerden bir tanesiyim. Aynı Özcan Yurdalan için söylediğim, hani bu kadar çok baskı yapan başka kitap yoktur derken hani benim kitaplardan da işte İnsan ve Portre falan da az da olsa yaklaşıyor diyebilirim Özcan abinin kitaplarına. Ama artık son böyle yanılmıyorsam 20-30 tane kalan Pratik Fotoğraf Rehberi serisinin 3. kitabı olan Fotoğrafçı Anlatım kitabını da tavsiye ederim. Bu kitap aynı zamanda evde de çalışabileceğiniz bazı konuları içeriyor açıkçası. 100 kadar fotoğrafın egzif bilgileri, o fotoğraf çekilirken ihtiyaç duyduğunuz bir ekipman ya da menü ayarı varsa o ve hem o fotoğrafın hem de ona benzeyen fotoğrafları çekerken nelere dikkat etmeniz, neler yapmanız gerektiğini önerdiğim bir yayın olarak kabul edebilirsiniz bunu da.